Merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi saten kumaşımızı kestik. Bu şekilde iğnelerle tehirler yaptık. Ve şimdi tehirlerimizin kenarlarından buradan başlayacağız. Aynı renkten iplik ile bakın buradan aradan geçiriyorum iğnemi. Ön yüzeye detayı belli olmadan küçük küçük geçişler yapacağız arkadaşlar. Evet. Tek kat iplik ile aldım. Arkadaki iplikten çekiştiriyorum arkadaşlar. Buradan iğnemi bu şekilde alıp aynı renk kumaş ile çanta tehiri nasıl alt iç astarı yapımı sevgili arkadaşlar. Burada aynı sistem. Alttaki makrome ördüğümüz ipliklerimizin arasından birer tane geçiş yapıyoruz. Çantalarımızı eklemedik. Bakın bunu da aynı şekilde yaptık. Şimdi bunu da aynı şekilde yapıyoruz. Uzun bir tehir yoluyla bakın arkadaşlar, belli bile olmuyor bu şekilde yaptığımızda. Detayı böyle yapar isek çantamızı çok güzel iç astarını yapmış oluruz. Hemen burayı açıyorum ipimle birlikte. Evet, bakın bu iğneyi çıkartıyorum. Çünkü burayı diktim. İğneliğime batırıyorum. Evet arkadaşlar. Ben aynı renk kumaş kullandım. Tekrar iğnemi geçirdim. Siz farklı renk kumaş da böyle çiçekli böcekli kumaşlar da kullanabilirsiniz. Bakın bir buradan bir buradan alıyorum ki bu şekilde yaptığımda hem daha hızlı gitmiş oluyorum hem de dikişlerim bu esnada pek belli olmuyor arkadaşlar. Bakın köşeye geldim. Bu şekilde devam edelim.